Y T'li muhtar beni geçmeye çalışıyor şikayetçi.
Allah Allah.
Barış abi yap Ali ya.
Geçemiyorum ki. Ali de beni dürtüyor.
Nerede?
Gir diye yol veriyorum gir.
Ali.
Girdim.
Ali.
Ne?
Git, git ormanda bir yere küs gel.
İyi ki geldin Ali.
Yürü koş.
Niye?
Orman ne bileyim.
Ben ne zaman gördün sen?
Tamam.
Canım istedi. Abi işte sıkıntı orada. Ali'yi küstüremiyoruz arkadaşlar.
Anam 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 anam.
Küstüremiyoruz. Daha oraya paletlerle kereste
Küslerek iste.
Ah be Ali, ah be Ali.
taşıyacağız arkadaşlar. Malzeme taşıyacağız. Bir dünya işimiz var ya. Ama gidebilecek miyiz? Emin değilim valla. Biz çamurda gidecektik.
Ama ana. Yok.
Barış'a illa karda gidelim dedi.
<laughs> Hep zaten bu pislikler Barış abinin altına çıkıyor.
Vallahi
Yok diyor.
Aynen ya. Allah Allah.
olmaz olsun.
Hemen üstüme at.
Barış abi.
Abi ben ize girmiyorum ha.
Vallahi
Ben bir kara giriyorum, böyle yoğun bir kara.
Yavaş gideyim kara gidince.
Aynen ha ha. Hadi hadi.
Böyle kınıyorum ben.
Bırakın, bırakın lan.
sekiz çeker almış.
Çekin kenara, en önden ben gideceğim. Çekin lan kenara.
Geç.
Çekmiyoruz.
Çek kenara, en önden ben gideceğim.
Bak bak.
seksen yedi kırkımın bir gücünü göstereyim ben size.
Öyle dur mu? Az daha vurdum.
Allah'ım inşallah kenara çekmezler Allah'ım.
Ya ben izden istesem de gidemiyorum.
<laughs> Ali ne yapıyor?
sekiz teker olduğu için.
Allah'ım inşallah kenara çekmezler Allah'ım.
Utanmadan Allah sekiz çekere.
Böyle izden rahat gidiyorum.
Ama Makro içinden geçtin ya.
Abi.
O ne demek lan, içinden geçti.
Ya
Arayı söylüyorum öyle oldu.
be.
Ha doğru.
Yeni yeni şeyler, icatlar çıkartıyor hala.
Bak bir bak bak.
Ne Ragnar abi?
İzden gitmiyorum bak.
Evet tamam ama gidemiyorum da.
Ya sıraya gelmek için arkana geldim ben.
sekiz
Yoksa o taraftan gidebiliyorum ben yani.
Ha.
ya o sekiz eski benim arkamdaki.
dokuz
O ne oğlum?
Ne yapıyorsun abi?
O remorkun.
İşte böyle bir sorunumuz var.
Oğlum oyunun orijinal remorkunun kolizyonu yok.
Efendim anne.
Zomuğu bırak, sadece seni
Yere düşüyor ya, o yüzden
Oğlum bir anahtar
geçmeye çalışıyoruz abi.
düşüyor abi.
yap.
O yüzden oyun
Ya da şey yap.
Ciddi mi
Ne yapayım?
kolizyonları evet.
diyorsun?
Ne?
Ne yapayım?
Ali o yüzden mi benim şeye giriyordu?
Aa,
Ee, bir bekle bir.
Evet.
sen şeye döküyorsun.
Oğlum biz nasıl
Nereden açılacak bilmiyor ki ben sana arabayı.
Abi sen niye şeye giriyorsun?
bir
Ali yavaş.
İki kere çek koltuğu.
yapmamız gerekebilir ha. Çünkü kalırsak birbirimizi nasıl iteceğiz oğlum?
Yapıyorum da olmadı. Şeyden açıldı.
Remorkun içine giriyor.
Buralarda yok mu? Ne bileyim.
Yeter o.
Allah dareli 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 dareli
Gel Elif'im var. Şu camdan aç da aç.
Ali nereye gidiyor?
dareli.
Ne diyor? Ne diyorsun anne kız?
Anam bir erkeğe bak.
Bir bak bak dareli dareli dareli.
Yine anahtar bir aç şu balkondan.
Solda.
Tamam hadi.
Ali yan yaptı Ali.
Selam. Makro ağzına tükürdüğüm önümü kırdı ya.
İnşallah ya.
Ya ben yolumda gidiyorum ya.
Ulan soldan gidiyordum, niye sağa
Tamam.
Ben yolumda gidiyorum.
çektim?
Oha bu nasıl sis lan?
Arkadaşlar karın güzelliği şaka mı?
Ben sistem önümü kırdım ya.
Şuraya bak. Şaka mı?
Yok.
Adam bir önümü
Yok.
Aynen abi.
kırmayın bak.
Burada dokuz Tam izden
Eyvah! <laughs> Ali dur.
Tamam olsa
gitmesene kardeş işte bak ben izden gidince nasıl hızlı gidiyorum? Sen izden gitme.
Dur dur Ali dur.
Kendimi döveceğim ya.
Bayramın remorkun üstüne çık.
Allah Allah.
Vallahi billahi ya.
Nasıl lan çarpmıyor ki? Nasıl çarpabilir?
Üstüne çıkıyor, üstüne çıkıyor.
Altının o şeyi var, kolizyonu. Altının kolizyonu var, üstünün yok. Bak.
Ben az önce Makro abinin içinden geçtim.
<laughs>
O.
Evet. <laughs> Ali ne yapıyor burayı?
Ali çıkar. Ya gelmeyin. Gelmeyin
Lan
Aha ne oldu burada?
gelmeyin.
ne oluyor orada?
Ne oluyor?
Ne oldu?
Aa burada ne oldu?
Barış abi bırak beni.
Ya Ali sen ne diyorsun ya?
Ya yine hileci Ali abi yeter ya. Hile yapıp durma ya.
Lan ne Ali abi? Barış abinin yüzünden.
Ya yeter ya.
O ne oluyor lan orada?
Yazıklar olsun. Hepsi üstüme çıktı. Dostluk Ali ya.
Ma
Regner bize yetişebilirse sana bir şey göstereceğim bak.
Geliyorum abi. Ama korkuyorum da.
Herkes birbirinin yanından içinden geçerek gidiyor.
Arkadaşlar bu arada bir aksilik olmadıysa dün akşam Niyazi için canlı yayın yapılmıştı. Yani Niyazi olarak canlı yayın yapılmıştı.
Ali yavaş.
Şimdi şu anda biz canlı yayından önce kayıt alıyoruz dostlar. Ee, kayıt bittiğinde direkt yayına geçeceğiz bir aksilik olmazsa. Yine de bir kanalımızın canlı yayınlar kısmında kontrol etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Yine gelmişler abi.
Yok Ne yapıyor bunlar ya?
Lan ne yapıyorsunuz orada? Aha yan yatacağım dedi.
Ali çık içimden ya.
Aa!
Ali çık içimden.
Barış abi.
Abi ben burada bekleyeceğim.
Bırak da gideyim.
Ben burada bekleyeceğim. Bir izleyelim.
Beni tutmayın. Birader milletin birbirinin içine gidiyor.
Ne oldu ya? Oha bir sekiz lastikle. Kim gitti lan?
Ya bir çık şuradan da çıkalım ya.
Abi bir ön önden gitse olmaz mı? sekiz lastikle.
Gitmiyor ki.
Gidemiyor, görmüyor mu adam?
Gidemiyorum ki.
Hayda. Lan makro niye giriyorsun araya? Girme girme geri git.
Geliyor.
Abi ben giderim ya öyle
Hı?
Hadi Bayro.
atlıyorum ben.
Hadi Bayro.
Anneme bir kapıyı aç lan.
Beyler makroyu salsanıza adam paletle önden o gitsin.